Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikteyiz.
Abone olmayı unutmayın.
Yeni kanalımın ikinci vloguna hoş geldiniz. Arkadaşlar inşallah e, neydi ya, neyse adını unuttum da bilmem ne YouTube'du. Hoş geldin YouTube muydu neydi arkadaşlar. Neyse.
Merhaba.
Ha, merhaba YouTube'da arkadaşlar. İnşallah onu beğenmişsinizdir. İyi seyirler diye e, yorumumu yaptım. İnşallah okumuşsunuzdur. Bu da ikinci vlogum oluyor arkadaşlar. Neyse bugün manga
İkinci vlog değil, birinci vlog. İlk şey vlog olmaz. Ben daha da bilgiliyim çünkü benim iki kanalım vardı.
neyse işte. Ben gir gir. Neyse arkadaşlar. Ee, eğer şeyi beğenmediyseniz vlogları falan yorumlarda, altlarda yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar e, bilgisayardan, telefondan ne çekeceğimi e, ne çekeceğimi şey yapıyorsanız, soruyorsanız G T A çekeceğim. G T A San Andreas e, dört çekeceğim. Sonra G T A çekeceğim. Onun gibi şeyler çekeceğim arkadaşlar. Elimden gel geldiği kadarıyla onu yapacağım, edeceğim. Yani sizin için uğraşacağım arkadaşlar. Ee, bir de telefondan da oyun, oyunlar falan var. Onları yüklerim. Ee, Kafa Topu Online. Ee, Asphalt sekizi yükleyebilirsem yükleyeceğim. Onun gibi şeyler yükleyeceğim arkadaşlar. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Güle güle. Hoşça kalın.